لَتُبْلَوُنَّ ف۪ي اَنْوَالِكُمْ وَاَنْفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا اَذًا كَثِيرًا. İşte mallarınız, canlarınız konusunda yıpratıcı imtihandan geçirileceksiniz. Sizden önce kitap verilenlerden ve müşriklerden çok eziyet işiteceksiniz. Yaşayacaksan bunlar olacak kardeşim. Peki ne yapalım ya Rabbi? Şimdi şu ekonomik krizde eminim ki Halit Bey diyecektir ki ya bu ayet benim için mi diyecek. Bu ekonomik krizde ne yapacaksınız? Bak Allahü Teala diyor ki ve in tasbiru. Sabrederseniz. Ne demek sabretmek? Her şeye rağmen yürümeye devam edeceksin. Tek başına da olsan yürüyeceksin. Yani yapman gerekeni yapacaksın kardeşim. Böyle gevşetmek yok. Ve tetteku, çekinirseniz, yani kendinizi de korursanız. Öyle gidip de ateşin içerisine atmak falan yok. Gidip de öyle bilmem birilerinin yaptığı gibi şey bombası falan, ne, ne bu, canlı bomba bilmem ne falan. Öyle canını tehlikeye atmak falan da yok. Gayet yakışır, bir Müslümana yakışır şekilde yürümeye devam edeceksin. Fe inne zâlike min azmil umur. İşte bu işlerin kararlılık gösterilmesi gerekenlerindendir. Yani bunlar kararlılık isteyen işlerdendir. Kararlılık, gevşeklik olmaz. Bu neye benzer biliyor musunuz? Şimdi bir dağa yukarı çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Dizleriniz kesilir. Ne yapayım? Ya daha çıkmıyor. Yok kardeşim, devam et. Ya iyice yoruldum. Birazcık dinlen, devam et. Ya tamamen devam et. Ya bildiğin gibi değil artık da yok kardeşim, devam edeceksin. Ya artık elim ayağım tutmuyor. Yok, devam et. Devam et. Sonra çıkarsın tepeye, ondan sonra artık sen kendini bıraksan da gidersin. Ama devam edeceksin. En küçük bir gevşeklik göstersen kendini derede bulursun.
Şöyle güzel bir hikaye anlatırlar. Gerçekte olmamış olsa bile hikaye güzel. Derler ki Timur işte bir şehzadeymiş. Yani bir beyin oğluymuş. Başarısız olmuş. Başarısız olduğu için kahretmiş kendisini, atlamış ata, nereye gelirse gideceğim, şu memleketten gideyim de neresi olursa olsun demiş. Başını almış gitmiş. Akşam gitmiş bir handa kalmış. İşi gücü olmadığı için kendine meşguliyet arıyor. Bakıyor ki bir karınca bir buğdayı getirdi. Şöyle orada duvara yukarı çıkardı çıkardı. Tam yuvasının ağzına geldi, küt diye düştü aşağıya. Bir daha bir daha sayıyor, tam kırkıncı seferinde karınca buğdayı yuvasına koyuyor. Öyle görünce kendinden utanıyor. Ya diyor, ben daha bir seferinde pes ettim. Şuna bak diyor. Hemen geri dönüyor ve ondan sonra işte bildiğimiz Timur oluyor. Gevşetme yok. Devam. Sabırlı olacaksın. Karşı taraf ne yaparsa yapsın. Biz şimdi bir doktor gibi olmak zorundayız. Ben bu doktor örneğini zaman zaman veriyorum. Çünkü benim bir hastam vardı talebeliğim sırasında. Hastanede refakatçi olarak kaldım. Orada doktorların fedakarlıkları gerçekten beni çok etkilemişti. Şimdi bir hasta vardı. Onu tedavi ediyor doktor. Hasta doktora öyle sövüyor ki. Yani ben orada o, o pis sözlerden dolayı ben duramadım, çıktım dışarıya. Ben dayanamadım yani dışarıdan bir insan olarak. Fakat doktor hiç duymuyor bile. Sanki adam müzik çalıyor. O işine devam etti. Adamı tedavi etti. Sonra adam iyileşti. Ben çünkü bir uzunca bir süre kaldım hastanede. Adam iyileşti gitti. Bir müddet sonra baktım bir tepsi baklava gelmiş doktora o adamdan. Sonra dedim ki demek ki biz de böyle olmalıyız. Şimdi bu insan ızdırap içerisinde. Doktor herhangi bir yerine dokunduğu zaman ızdırabı daha da artıyor. O o anı düşünüyor. Halbuki doktor biliyor ki bu adamın ızdırabı çok fazla. Ben onu boş ver, ne söylerse söylesin. Tabii tecrübe de var işin içerisinde. Tedavisine devam ettiriyor. İşte insanlar da aynen öyledir. Onlar ızdırap içerisindeler.
Cenab-ı Hakk'ın yarattığı, koyduğu kanunlara aykırı olmak insanı öylesine sıkar, öylesine rahatsız eder ki. Büyük bir ızdırap. Ya ne derse desin, sen sadece anlatacaklarını anlat o insanlara. Anlatmak için fırsat işte o eline hazır hasta gelmiş, tedavi etmeye çalış. Bağırıp çağırıyor, bağırsın çağırsın. Gerçekleri öğrendiği zaman da ne yapacak? Gelecek sana teşekkür edecektir. Zaten bizim mesleğimiz öyle bir meslek ki teşekkür etmese bile biz teşekkür istemiyoruz. Doğrusunu yapalım, Allah zaten karşılığını verecektir.